Şubat 2025'te alabileceğiniz fiyat performans odaklı monitörleri bu videoda sizler için listeledim sevgili dostlar. Videomuz OLED 4K, 2K, 24 inç, 27 inç kategorisinde sizlere güzel bir şekilde bu videoyu bölümlendirdim. Dolayısıyla İhtiyacınıza göre rahatlıkla istediğiniz monitörü bu video kapsamında bulabilirsin. Bu tarz içerikler için mutlaka kanala abone olmayı unutma. Mart, Nisan, Haziran ömrümüzü el verdiğince bu tarz videoları her ay kanalımda yayınlayacağım. Laptop tavsiyeleri videomuz var, telefon tavsiyeleri videomuz var, monitör tavsiyeleri videomuz var. Bunun gibi birçok tavsiye formatında videolar sizler için hazırlayacağım sevgili dostlar. Dolayısıyla kanala abone olmanız bu noktada benim için oldukça önemli. Gelin dilerseniz videomuza OLED monitörlerle geçelim. Biliyorsunuz OLED panellerin kalitesi günümüzde tartışılmaz. En iyi renk deneyimi, en iyi ekran zevk deneyimini veren monitörlerden, ekran panel tiplerinden birisi. Dolayısıyla günümüzde cep telefonlar, amiral gemilerinde OLED panelleri görüyoruz. En yüksek fiyatlı, en pahalı, en kaliteli televizyonlar OLED paneller, en pahalı ve en kaliteli monitörler de yine OLED panellerle karşımıza geliyor. Teknolojinin gelmiş olduğu noktada OLED paneller şu an en üst seviyede. Dolayısıyla OLED seven dostlarımız için de fiyat performans odaklı birbirinden güzel monitörleri yine burada seçtim. İlk monitörümüz Samsung'un Odyssey G8 monitörü. Bu arada ekranın belli kısmında monitörlerle alakalı önemli teknik verileri de şu an görüyorsunuz. Samsung'un Odyssey G8 modeli 32 inçlik 0.0 ms'lik gecikme süremizle birlikte geliyor. OLED bir monitör olduğunu söylemiştik. 4K 240 Hz yenilemesiyle beraber, yani ekran tazelemesiyle beraber 36.983 TL ile ülkemizde en uygun fiyatlı 32 inçlik 4K çözünürlükte bir OLED monitör. Hani şunu söylemeyeceğim size ya 37 bin liraya monitör mü olur diyen dostlarımız olacaktır ama bu fiyatta alabileceğiniz en fiyat performans kategorisinde bir monitör. Dolayısıyla OLED panel seven dostlarımız için güzel bir öneri olacaktır. Gelelim diğer monitörümüze. Burada yine Samsung'un Odyssey OLED G6 modelini görüyoruz. 27 inç formunda 0.03'lük MS 4K çözünürlüğünü görüyoruz. 240 Hz'de ekran yenilememiz bulunuyor. Bu monitörümüzün de fiyatı 24.401 TL. Burada sık sık bu arada Samsung monitörlerini göreceğiz. Çünkü kendi panellerini ürettiği için bu tarafta rekabet edebilecek en güçlü firmalardan biri. Hemen geçelim burada bir diğer OLED monitörümüze, AOC markası. Ben pandemi zamanında 2-3 yıl AOC'nin bir Full HD modelini kullanmıştım. Yaklaşık bir 6-7 sene olmuştur herhalde. Dolayısıyla burada AOC monitörleri de hem video tarafta hem oyun tarafında da çok severek kullandığımı belirteyim. Burada AOC'nin 27 inçlik 0.03 ms gecikmesiyle birlikte OLED 2K 240 Hz oyuncu monitörünü de görüyoruz.
Bu fiyatta, bu segmentte alabileceğiniz en uygun fiyatlı, en ucuz OLED monitörlerden birisi ki fiyatı da ülkemizde 22.100 TL. Şubat 2025'te tavsiye edebileceğim 3 OLED monitörü gördük. Mart ayında da yine farklı OLED monitörlerle karşınıza geleceğim sevgili dostlar. Gelelim 4K monitörlere. MSI'nin Mac 274 URFV 27 inçlik 0.5 MS'lik 4K 160 Hz'lik oyuncu monitörünü görüyoruz. Fiyatına baktığımızda 4K bandında fiyat performans odaklı güzel monitörlerden birisi. Fiyatı da diğer rakiplerine göre oldukça makul tutulmuş. En ucuz olarak ülkemizde 16.899 TL sevgili dostlar. Bu monitörün fiyatı, bilginiz olsun. Bu arada panellerin bit derinliği daha çok 8 bit ve 10 bit panellere yer vermeye burada çalıştım. Yanlış hatırlamıyorsam sadece şimdi bit deyince aklıma geldi. Buradaki MSI 10 bit 8 artı FRC olarak geliyor. Bu monitör de yani 8 bit doğuştan ama 10 bite FRC desteğiyle kavuşabiliyor sevgili dostlar. Bu tarz monitörlerde genelde direkt doğuştan 8 veya 10 bitlik monitörler seçmeye de çalıştım. Zaten ekranın belli kısmında önemli özellikleri de görüyorsunuz. Geçelim bir diğer 4K monitörümüze. Burada Asus'un ROG Strix modelini görüyoruz. Yine 1 ms gecikmemiz bulunurken 27 inçlik 4K 160 Hz'lik bir oyuncu monitör sevgili dostlar. Ülkemizde en ucuz olarak 16.799 TL'den bu monitörün satıldığını da görüyoruz. 4K tarafından yine 2 adet sizlere monitör önermek istedim. Videoyu da çok fazla uzatmak istemiyorum sevgili dostlar. Yanlış hatırlamıyorsam 10 tane monitör var. Dolayısıyla lafı çok uzatırsam her monitör başına süre 20-30 dakikaları bulur. Çok fazla uzatmadan nokta atışı yapmış olduğum bu araştırmaları, bu fiyat performans gözde monitörleri sizlerle de paylaştığımı bilin istiyorum tekrar. 32 inç tarafında yine Samsung'un Odyssey G5 modelini görüyoruz. 32 inçlik 1 ms gecikmeli 2K Curve 165 Hz'lik monitörde ülkemizde en ucuz fiyatıyla 8670 TL sevgili dostlar. Resmen bu videoyu Samsung ele geçirmiş. Bu arada bu videoda herhangi bir sponsorluk, işbirliği vesaire yok. Ürünlerin hepsi burada, linklerini bırakacağım. Affiliate linkleri. Bu arada en ucuz fiyatıyla bunlar hepsi burada fiyatları değil. Onu da belirteyim. Ürüne girip bakmak isterseniz, özelliklerine bakmak isterseniz, satın almak isterseniz anlık belki o esnada hepsi burada da en ucuz fiyatlı monitördür önerdiklerimden birisi. Sizlere kolaylık olsun diye videonun açıklama kısmında bu monitörleri de bırakıyorum sevgili dostlar. Sadece hepsi burada tarafında affiliate işbirlikli link olduğu için burada bir işbirliği kategorisi diyebiliriz ama buradaki içerikte herhangi bir, yani bu monitörlerle alakalı herhangi bir işbirliğim yok, onu söyleyeyim. Tamamen kendim araştırıp bulduğum, tavsiye edebileceğim, özelliklerine baktığım, sizlere güvenle önerebileceğim monitörler. Ben de alacak olsam, araştıracak olsam bu monitörlerden birini alırdım. Kendim nasıl almak istiyorsam sizlere de o tarz samimiyetimle bu içeriği hazırlıyorum dostlar, bilginiz olsun. 32 inç tarafında bir adet monitörü sizlere önerdikten sonra gelelim AOC'nin 27 inçlik 2K monitörüne. Burada 0.5 ms'lik gecikme değeriyle beraber IPS 180 Hz'lik oyuncu monitörünü görüyoruz. Yine AOC tarafında az önce de belirttiğim gibi sevdiğim monitörlerden birisidir. En uygun fiyatlı ülkemizde en ucuza bu monitörü 8699 TL'ye bulabiliyorsunuz sevgili dostlar. Eğer siz de 27 inçlik 2K çözünürlüğünde bir monitör ihtiyacınız varsa ve almak istiyorsanız gaming tarafında AOC'nin bu monitörüne de göz atmanızı öneriyorum. Gelelim diğer 27 inçlik monitörümüze dostlar. Samsung'un Odyssey G5 modeli. Burada 27 inçlik 1 ms gecikmeli 2K 180 Hz IPS panelli bir monitörü görüyoruz sevgili dostlar. En uygun fiyatıyla ülkemizde 7789 TL'ye satılıyor. Az önceki 32 inçlik bir monitör göstermiştim. Onun benzer versiyonunun 27 inçlik versiyonu da yine burada Samsung tarafından karşımıza geliyor. 27 inçlik ebatı da geride bıraktığımıza göre geçelim 24 inçe ve en uygun fiyatlı monitörler de bu kategoride sevgili dostlar. Cooler Master'ı buldum. 5234 TL'ye 24.5 inçlik 1 ms Full HD IPS 180 Hz oyuncu monitörü 8 bitte yine panelle beraber gelmesiyle beraber 5234 TL'lik fiyatıyla güzel noktada. Dostlar şunu da belirteyim. Cooler Master'ı teknoloji sevenler, bu işleri yakından takip edenler de bilecektir. Oyuncu ekipmanları, bunun yanında soğutma sistemleri, sıvı soğutmalar, işte oyuncu koltukları, klavyedir, mouse'tur. Bunlarla beraber Cooler Master artık ekran üretme tarafına da geçmiş. Sevdiğim marka, kalitesine güvendiğim bir marka, yıllarca güç kaynağını kullandığım ve sorunsuzca çalışan bir marka. Cooler Master'ın da 8 bitlik paneliyle bu fiyatta ülkemizde görmek gerçekten beni sevindirdi. IPS ve 180 Hz'lik oyuncu monitörü olması 5000 TL'lik fiyatıyla gerçekten çok güzel yere bu monitörü konumlamışlar. Eğer sizler de 24 inçlik 25 inçe yakın bir ebatta Full HD çözünürlükte IPS bir monitör arıyorsanız Cooler Master'ın bu monitöründe göz atın derim. Gelelim son monitörümüze. MSI'ın G24 4F modelli monitörüne 23.8 inçlik 1 ms Full HD 170 Hz'lik oyuncu monitörümüzün fiyatı 5340 TL. Yine 8 bitlik bir panelle geldiğinde bu monitörü belirteyim. Tamamen FPS oyunlarına odaklı bir monitör. Dolayısıyla bu fiyat bandında 5000 TL fiyat bandında alabileceğiniz fiyat performans odaklı güzel bir monitör. MSI tarafında da yaklaşık 1.5-2 ile yakın 4K'lık bir monitörünü kullanıyorum. Panel tipleri de aynı. Bütün videolarımı MSI'nin monitöründe yapıyorum. Oyunlarımı oynuyorum. Ghosting problemi yok. Renk doygunluğu, renk doğruluğu güzel. IPS olmasıyla beraber ekran kalitesi gayet yerinde. sRGB değerlerini vesaire zaten ekranda şu an sizler de görüyorsunuz. MSI'nin monitörlerini sevdim sevgili dostlar. Gerçekten başarılı işler çıkarıyor. Hem oyun tarafında hem de kreatiflik, üretkenlik tarafında güzel güzel işler yapabildiğim bir monitör. 10 adet monitörü bu videoda sizler için listeledim sevgili dostlar. İnanın bana, ben de alacak olsam bu monitörlerden herhangi birini alırdım. Kendim nasıl alacaksam o titizlikle araştırıp bu videodaki monitörleri sizler için listeledim dostlar. Eğer sizlerin yine ya abi şunlara da değin, şu noktalara da değin deyin, yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Ben de Mart ayındaki videoda o formatta yine kendimi güncellemiş bir şekilde sizlerin karşısına gelirim sevgili dostlar.
OLED 4K, 2K, 32 inç, 27 inç, 24 inç farklı farklı modellerle farklı markalardan laptopları bu video kapsamında ele aldım. Umarım sizlerin ihtiyacını karşılamıştır. Monitörlerle alakalı bütün linkleri aşağıya bıraktım sevgili dostlar. Bu tarz içerikler için kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki tavsiye videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.